Selamlar tekrar. Bir önceki videomuzda Logical Switch için ESXi ve NSX için gerekli olan pluginleri ve altyapı hazırlığını sağladık. Bunun ardından Logical Switch entegrasyonuna geçebiliriz. Ancak Logical Switch'i tamamladıktan sonra test edebilmek adına birkaç tane uygulama veya sanal makine deploy etmemiz gerekiyor. Bu video içerisinde ondan bahsedeceğim size. 3Tier App dediğimiz bir OVA'yı deploy edeceğiz. Onun ardından Logical Switch ve Logical Router Firewall sıralamasıyla devam edeceğiz hayatımıza. Şimdi benim içeride kullandığım makineme bağlanayım. Buradan envanteri deploy etmek veya kullanmak daha basit. Şimdi envanterimin içerisine ben şu klasörü zaten kullanıyorum. Buraya deploy edeceğim. Amacım ne? Birkaç tane makine kullanarak VMware Environment içinde NSX içinde kullanacağım sanal makinelerimi yaratmak veya oluşturmak. Mevcutta kullanılanlar var ancak ben bu sanal makine envanterine dokunmak istemiyorum. Bunlar aktif olarak çalıştıkları için şu an müdahale etmek istemiyorum. 3Tier App OVA isimli uygulama yaklaşık 1.8 GB gördüğünüz gibi. Dosyayı içinde birkaç tane uygulama sunucusu barındırıyor. Bu sunucuların hepsini ayrı ayrı networklere bağlayacağım ve uygulama gerçekleştireceğiz. Şimdi ekledikten sonra bu OVA'yı next dedim. Dosyayla ilgili gereksinimler, lisans vesaire kabul edeceğiz. Minimum ihtiyaçlar. İçinde bir tane load balancer, web IP'si olan, iki tane web, iki tane application, bir tane database sunucu mevcut. Cihazların kullanıcı adı ve şifreleri bu. Root ve buradaki gördüğünüz haliyle şifresi de VM büyük ware 1 ünlem. Lisans anlaşmasını kabul ettim. Next dedim. 5 tane sanal makinem olacak. Bu envanterleri nereye kurayım diyor. Burada Discover Virtual Machine başlığının altına kursun. Cluster envanteri olarak buradaki sunucuyu seçeceğim. Sunucuların tamamı. NSX altyapısı tamamına zaten gerekli pluginler ve hazırlıklar yapıldığı için. Nerede depolayacağım bu sunucuyu veya bu kuracağım application sunucuların tamamını? vSAN Data Store'da default Data Store policy ile ekstra bir ayar yapmama gerek yok. vSAN Data Store'um zaten benim bu ESXi sunucular için kullandığım Data Store'un kendisi.
Network ayarlarını yaparken gördüğünüz gibi zaten yapılandırırken source kaynak olarak CIDR 5, 50.000, 50.001, 50.002 diye networkler oluşturdu otomatik olarak. Bunları direkt Distributed Virtual Port Group altında yapılandırabilirsiniz. Ama ben önce VM Network'te tutacağım bunları. Çünkü vSwitch yapılandırırken bununla ilgili aksiyonlar alacağız. Yapılandırma aksiyonları. 3Tier App içindeki makinelerin application sanal makinesinin IP adresi bu subnet'te değiştirebiliriz. VM network'lerini değiştireceğim ben. Benim onlu network'üm kullanılıyor çünkü şu anda. Ben bunları 11'li network'ler olarak yapacağım. Tek fark bu. 11 subnetinde. Maskesi de bu. Web makineleri, hop, web'i yapamamışız. Web makinesi için 11.01.11, 11.01.12, gateway'lerinde 11.011 olarak gateway'ini, web gateway'ini set ettim. Application makineleri 11.02.1.11, bu da 11'li subnet'ten olsun. Bu gateway'lerle ilgili olarak bir aksiyon alacağım. Bunu mutlaka ezberinizde tutun. 11 web sunucular için 11.0.1.1, application sunucular için 11.0 2 1, application sunucusu, şey, database sunucusu için de 11.0.3.1 IP adresleri olacak. Gateway'leri router'larda kullanacağım Logical Switch bağlantısı için. Genel ayarlarını yaptım. Application Web için yani bu application'ların, yani bu 6 tane, pardon, 5 tane makineye bağlantı için kullanacağım IP adresi şart değil. Ben zaten ilgili sanal makinelerin IP adreslerini yapılandırdım. Next dedim. Kurulum bittiğinde power on olsun bütün makineler. Network'te nereye maplediğini, default VM Network'e mapledi. Sanal switch'ler oluşturdu bu isimlerle. Makinelerin IP adresi bu. Gateway'leri burada, maskeleri burada. Ne kadar bir alan tutacağı ve hangi OVA file'dan deploy edileceğini, hangi data store'a kadar tüm detayları burada. Finish diyorum. Toplamda 5-6 tane sanal makine kuracak buraya. Bu kurulan sanal makineleri 3 Tier App, 3 katmanlı application seviyesinde yapılandırma diye ayrı ayrı katmanlara bölerek bu katmanlar arasındaki uygulama seviyesinde ayrıştırmayı yapıp önce iletişim kurmalarını Layer 2, sonra Layer 3 seviyede iletişim kurmalarını, sonra Layer 4 seviyedeki bu iletişimi güvenli hale getirmeyi veya kısıtlamayı adım adım gerçekleştireceğiz. 3Tier App burada kuruluma başladı. Bakın, bir simgesi var. VMware web sayfasından bunu indirmeniz mümkün.
%10'larda. Kurulum bittiğinde şuraya 3Tier App gelecek ve altına bu sanal makinelerin tamamı oluşturulmuş olacak. Kurulum tamamlansın ve içinden birer tane makineyi en azından kontrol edelim. IP adresini vesaireyi. Sonra NSX'te Logical Switch entegrasyonunu bu seviyedeki bu kurduğumuz makinelerin kendi aralarındaki iletişimi VXLAN mertebede gerçekleştirip kuralım. %16'larda kurulumun bitmesini bekleyeceğim bu arada. Oradan biraz zaman kazanalım. Kısa bir kaydımızı donduralım. Evet, kurulumumuz 3Tier App deployment'ı neredeyse tamamlanmak üzere. Kaldığımız yerden devam ediyoruz kayda. Deployment'ı sağlandı. 3Tier App'e tıklarsak altındaki sanal makineleri, bakın burada top level virtual machine 5 tane, bir tane de network bağlantısı var. Sırayla power on oluyor makineler. Application 01, Application 02, DB01, Web 01 ve Web 02. Diğer ikisi de birazdan power on olacaktır. Daha yeni gerçekleşti zaten kurulumu. Debian Linux sunucular bunlar. Kurulum yaparken ki bizi yönlendirdiği kullanıcı adı ve şifreyi girdim. Ifconfig diyerek IP adresini doğrulayalım. Bakın 11.02 11. Diğer sunucusu da Application 2'de 11.02 12. Gateway'leri de 11.02 1 IP adresi olacak. Ve henüz power on olmadı, bakalım. Oraya kadar gelmemiş yani henüz aksiyon. Biz de manuel tetikleyebiliriz diyecektim ama geldiği için artık gri görünüyor. Refresh edersek makinelerle ilgili de bakın DB hep daha yeni yeni kendine geliyor. Power on oluyor makinelerin. Biraz aceleci davrandık. DB01 makinesine bağlanalım. Onun da geldiğini görelim.
Ifconfig dedim. 10 03 11'miş. IP network'ü farklı. Önemli değil. Biz değiştirmiştik ama bu haliyle gelmiş, problem değil. Onu da ayrı bir şekilde yapılandırırız. Makineler henüz kendine gelmedi. Web 01 de açıldı şu anda. Birazdan Web 02 de kendine gelecektir. Web 01 makinesinde bir konsol açalım. IP subnet'ini kontrol edelim. Henüz start olmadığı için tam anlamıyla gelmedi. Doğru, şurada zaten tamamlanmamış henüz Power on prosedürü. 2 dakika daha sürecektir tamamlanması. 3Tier App ile birlikte biz uygulamalarımızı, demo POC ortamlarımızı hızlıca hayata geçirelim diye sanal makinelerin ayarlarıyla genel anlamda tek tek uğraşmadan, işletim sistemini işte ISO'sunu deploy etmeden, next next vesaire gibi temel ayarlarla uğraşmadan hızlıca deploy edip 5-6 tane makineyi aynı anda bir platformda kullanacakmış gibi birden fazla uygulama tipini de içinde barındırdığı için birçok test aşamasında bize hızlıca faydası olacak uygulamalar bütünü aslında. VApp ya da 3Tier App ismiyle bulma şansınız var VMware Partner Portal'de. Oradan indirip kurabilirsiniz. Web 01 makinesi de sanırım gelmiş. Evet, 11 01 11 burası. DB makinesi onlu subnet'te kalmış. Önemli değil. Zaten farklı subnetlerdeydi. Biz bir şekilde onları ayırıp kullanımını sağlayacağız. Web 02'de gelecek kendine. Bizim kaynaklarımızdan kaynaklı bir yavaşlık var şu anda. Birkaç dakika içerisinde bu da toplayacaktır. 3Tier App implementasyonu ve temel yapılandırma ayarları bu kadar. Bir sonraki videoda 3Tier App sunucularının Logical Switch olan bağlantısını gerçekleştirip Layer 2 iletişimini sizlere göstererek NSX Logical Switch kurulumunu yapmak. İyi seyirler.